Tarihi Aytaç Çorbacısı'na geldim. Burası çorba içmek için Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, hatta gurbetçilerin mutlaka vatana giriş yaptıktan sonra çorba içip yola devam ettikleri bir lokanta. Şimdi içeriye giriyorum. Kolay gelsin Mümin abi, hayırlı işler.
Oo abicim, sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah aşkına abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Abi yine sen her şeyi çok güzel yapıyorsun ama ben çorba içmeye geldim.
Eyvallah, sağ olasın, hoş geldin.
Mümin abi ben ne çorbası içeyim?
Vallahi zevk senin. Çorbalar burada.
Tavuk suyu.
Tavuk suyumuz var, mercimek var, kelle paçamız var, işkembemiz var, damar tuzlama, ayak paça da var spesiyel olarak.
Vallahi işkembe, kelle paça, ayak paça.
Ayak paça da var. Sen karıştırayım sana kelleyle.
Ayak paça da. Abi ayak paça kelle karışık yap bana ya.
Karışık yapayım abi. Sarımsak sirke ister misin?
Ben yine bir kelle olsun abi.
Bunda ayak paça var da ekstra sırf ayak isteyenler için de ayrı yaptık. Yalnız ayak paça yapıyoruz.
Öyle mi? Ayrı ayrı mı yapıyorsun?
Tabii. Normalde bunda karışık var. Sarımsak sirke de koyalım. Şöyle bol bol.
Abi senin porsiyonların da bayağı bol ya. Abi duydum ki Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan insanlar sana çorba içmeye geliyorlarmış buraya.
Abi doğru söylemişler.
Emeklerine sağlık.
İki işkembe tekmili bunlar.
Evet ustam, bir kelle tek.
Tamam. Bu karışık mı? Ver abi. Bir kelle. Ver bakalım yavrum. Evet Eray. Al işkembe istiyorsun. Yarım porsiyon işkembe. Başka var mı?
Tarihi Aytaç Çorbacısı Lüleburgaz kubbeler altında yer alıyor. Esnaf lokantalarının en sevdiğim özelliği olan taze bir kova ekmekle masada geliyor ve ayak paça, kelle paça karışık çorbam. Mümin abi sen ne yaptın ya? Nefis görünüyor. Mutlaka Tarihi Aytaç Çorbacısı'nda çorba için ve çorba içmeden yola devam etmeyin.
Abi Ayrabol tatlımız efsane. Çorbanın üzerine bunu yemeden kimse gitmiyor.
Göndermem diyorsun.
Göndermem tabii ki. Bir de tahinimiz var. Kendi tahinimiz Trakya'nın. Yerli susamdan çekilme. Taze. Sıcak. Şöyle bol fındıklı. Bu şekilde bomba.